Evet, herkese yeniden merhaba. OyunEvReni hazırladığı bir videoda hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Videomuz demin bitmişti. Ani bir şekilde bitti, neyse. Evet gençler, devam ediyoruz abi, geç. Kolaymış. Gencay'ınki de kolaymış. Gencay'ınki daha kolaymış. Gencay insan gibi yapıyoruz abi. Abi uçmak yasak. Evet, ben bitirdim. Tebrikler, kazandınız. Atla ve yüz. Yuppi! Obsidian! Woo! LOL! Wow! Yuppi! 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 Partizani. Gencay kazandık. Gencay mapı patlatma zamanı Gencay. Mapı patlatıyoruz. <laughs> Yuppi! Patlat abi, patlat patlat. Hadi hadi hadi. Döşe abi, her yere TNT döşe. Evet, önce bu artık seri haline gelmişti, onu da söyleyeyim. Her map bitti patlatıyoruz. <laughs> Yok abi, bu artık seri oldu. Her map bitti mi patlatıyoruz Gencay. Sen de bil bunu. <laughs> Her map bitti mi patlatıyoruz. Tren yolu milen yolu kalmasın. Öyle düşün. Evet. <laughs> Bugün neydi adı? Benzemez kimse sınav var, herkes izlesin abi. Seviyorum ben onu. Evet. Bu arada Twitter'dan neydi onun adı? Debray takip edin bak. Benden tavsiye. İlk önce Debray takip edin, sonra bizi takip edersiniz. Sorun yok yani. İlk siz Debray takip edin. Debray, Bella Thorne falan. Disney'in büyük süperstarları. Ben onları seviyorum valla. Benim için sorun yok. Evet. Evet. Lan patlamıyor. Ha, patlıyor. Hop. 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 Kötü patladı. <laughs> Neden ki? Evet Gencay. Patlıyor devre. Gene patladı. Soğuğu çekebilir. Oh, yuppi. <laughs> Tamam. Evet. Hepinize bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tamam, sorun yok. Hepinize bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videomuzda görüşmek üzere. İyi günler, esenle kalın. Bitti. <laughs> Evet, teşekkürler, iyi günler.